Ana! <laughs> Bu ne?
Yandık.
Kaç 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 kaç.
Yandık.
Oo! Aa! <laughs> Öldürdü bizi.
Öldün mü?
Aa! Robot olduk. Üf! Vur geliyor. Aa! Aha, vurduk, parçaladık valla.
Bitti bu kadar.
Oo, adama bak ya sen. Bir düşman bulalım kendimize o zaman oğlum.
Şeyler.
Devlete düşman gerek. Oo, polislere bak şimdi. Ana, bunlar mı? <laughs> Polis bunlar mı ya? <laughs> Aha, polis geliyor. Arabalı hem de. <laughs> Ayı, beyaz ayı geldi. Kutup ayısı. Ayda.
Boss bu boss.
<laughs> Boz mu bu? Bu nasıl bir şey ya?
Boss.
Alp Sanat'a hepiniz hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Ne oynayacağız Muhammed Alp?
Geyik simülatör.
Evet, Geyik Simulator oynayacağız arkadaşlar. Oyun hakkında benim hiç bilgim yok. Muhammed Alp'e bırakıyoruz.
Benim de.
Artık Muhammed Alp'in bildiği kadar beraber çözmeye çalışacağız Muhammed Alp'le beraber.
Arkadaşlar bakın.
Evet, <laughs> kafasını şimdi uzatarak start'a basalım oğlum.
Hop.
Uzatalım geyiğimizin kafasını.
Uy. Babacığım gidiyorum ben uzaya.
Güzel bir oyun olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Eğlenceli olacak. Sonuna kadar izleyin, yerlerinize oturun.
Uzaya
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
su içeyim biraz.
Start'a bas oğlum. Evet, geyik oyununa başladık arkadaşlar. Şimdi hızlı gitmeye basınca, shift'e basınca geyik böyle bu şekilde bir koşuyor.
Hızlı gitmeye basınca. Huu. A.
Tamam mı? Ondan sonra space'e basınca kendine geliyor. Şöyle bir kalkıyor. Şimdi yapacağımız şeyler vardır diye düşünüyorum oyun içinde. Belki bize çarptıklarında işte böyle devriliyoruz.
F. F.
F'ye basınca arabaya bineceğiz değil mi? Arabaya bin bak.
Babacığım sana şey.
Ata binsene, ata binsene. Motora mı bineceksin? Bin bakalım motora.
F.
F. Evet arkadaşlar.
Aa, arkasında.
Nasıl bindi ya motora o? Bir dakika, o nasıl bir motora binme? Biz geyik kafası olarak bindik motora. Heykel gibi. Aa, arabalara vurunca şey oluyor. Yukarıdakine baksana, ne o? Oğlum.
Balık.
O büyük bir şey ya. Onunla bizim işimiz var kesin ha.
Babacığım.
Oyunda acaba çözeceğimiz şeyler var mı? Onu merak ediyorum yani.
Yan.
Dans diyor. Hani şöyle.
Dans neyle oluyor?
Şöyle bakayım bir dakika. Aa, şöyle. Ha, dans ediyor bak bunlarla.
Baba bak şimdi.
Şöyle. Şöyle dans ediyor. Bir dakika şimdi bir dakika. Şöyle yapıyor.
Bizden olacak.
Böyle. <laughs> Bir dakika, bir de şöyle yapayım bakayım ne yapıyor. Böyle bir şey yapmadı. Sola yapınca ha, şöyle. Oo güzel.
Onunla yapmamız.
3 ayak oynuyor bak. Şuradaki eve git bakayım, ne var orası? Karşıya gidiliyor mu? Git oraya bakayım ne var orada. Bir gidelim oraya.
Babacığım suda yürüyebiliyor.
Yürüyebiliyorsun suda. Süper bir şey bu. Harika. Ya ermiş yani bu geyik. Ermiş, suda yürüyor. Zıpladı da güzel. Gel bakalım buraya. Ne var burada?
Babacığım.
Gel. Alevler yanıyor falan böyle bir.
Hazır mısın baba?
Hazırım oğlum. Hazırım. Hop. Köprü içine şey yaptık. İçeri giriyoruz şu anda. Şu şeyin içine gir bakayım, binanın içine. Ne var içine gir bakayım. Hop bir dakika. <laughs> <laughs> Ya bu nasıl bir kafa ya? Abi tamam, çık tepesine, tepesine çık, çık tepesine. Aa, orada bir şey var. Aa, silah var orada. Şimdi şurada, ha, orada bir şey var. Onu alacağız. Bak düşme.
Kafamıza ne oldu demin?
Düşme, düşme. Şimdi şurada, balığa bir şey yapacağız ama silah almamız lazım.
Balığa bir şey yapabiliyor muyum?
O silahı al bak, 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 bak. Silahı alabiliyoruz mu?
Silah.
Al, al, al. F'ye bas.
Şu.
F. Aldık.
F.
Aa, balığa ateş ediliyor mu? Bak bakayım.
G.
Balığa ateş ediliyor mu? Şu balığa.
A.
Aa güzel. Bir tane ateş ediliyor. Bir tane sırayla, sırayla. Şimdi balığı gördün mü? Bir tane ettin ateş et. Dur. Bekle bir. Bekle bir. Balığa dön.
Hocam.
Dön balığa. Abi dön balığa. Heh. Şimdi şöyle. Ateş et bakayım ona bir. Ediliyor mu? Çok uzağa atıyorsun. Ona doğru atmıyorsun. Heh şimdi. Heh. Değecek mi? Bir şey olmuyor ona galiba. Vurduk. Vurduk mu? Döndü mü? Bize mi geliyor? Ha? Ona ateş ediyor. Bak hedef şu. Hedef şu. Nokta. Şu nokta var ya, o hedef galiba. Vur bakayım. Ha, gördün mü? O noktanın olduğu yere diyor. Gördün mü? Ama balığa bir şey olmuyor galiba oğlum.
Bir şey olmuyor. Ben gidiyorum.
Tamam biz meydana gidelim. Ayıya ne oluyor vurunca? Ha?
Vurunca o gözlerinden ateş ediyor.
Ateş mi ediyor? Vur bakayım bir. Vur ayıya.
Bak.
Vur.
Bak.
Aa! Ana! <laughs> Bu ne?
Yandık.
Kaç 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 kaç.
Yandık.
Oo! Aa! <laughs> Öldürdü bizi.
Gördün mü? Gördün mü? Bu oluyor.
Aynen öldürdü bizi. Şurada bir şey var. Oraya git. Heh.
Bak.
Aa burada ne var?
Bak şimdi.
Bunlar. Bakıyorum. Heh. Aa, top oynuyorlar burada sanki.
F.
Shift'e. Aa!
Bak şimdi uçuyoruz.
Uçuyoruz mu?
Ben
Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
bileyim.
Çok... <laughs>
Hiç sen hayatında uçan inek gördün mü?
Ya şu anda görüyorum. Ben hiç görmedim uçan inek arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Bak şurada basılacak yerler var oğlum.
Bak oraya bu ineği koyacağız.
Bak bak oraya ineği mi koyacağız?
Sonra robot gelecek. Robot olacağız falan.
Tamam. Bu ineği oraya mı koyacağız?
Evet.
Gidiliyor mu oraya? Çünkü oraya mı gidiyoruz biz?
Gidiyoruz. Bak oradan ta buraya geldik.
Tamam devam et bakalım. Biz götürüyoruz yani bu ineği, öyle mi?
Evet.
Abi biz nasıl uçuyoruz? Ellerimize kollarımıza baksana, acayip. Ha inek koyma yeri var burada değil mi?
Evet.
İnek koy diyor buraya değil mi?
Babacığım ben düşüyorum.
O zaman biz hem ineği koyacağız hem başka şeyler getireceğiz.
Sütü bitiyor. Sütü bitecek.
Abi sütü bitince ne oluyor ki?
Şaka şaka sütü bitmiyor.
Sütü bitse ne olur ya?
Sütü bitmiyor şaka ya şaka.
Ha, sütü akıyor mu? İnek şurada. Şurası inek. Ortadaki inek galiba. Burada da fil yeri var değil mi? Fil koyacağız oraya. Ha?
Fil koyul bir şey koyulmuyor.
Ha, o inek mi? Ha, koy onu oraya. Şuraya. Orada yeri var. Ortada. Burası geyik yeriymiş. Orası inek yeri. Ha. Koy oraya bakayım ineği. Bırak.
F.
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 Heh. Aşağıda kaldı inek azıcık. Onu da alalım biraz daha yukarı. İnek kendinden geçti oğlum. Al ineği. Aldın mı? Heh. Yukarı. Hop. Şu öbür basma yerine de basalım bu arada. Bak oraya basılmamış. Oraya biz basacağız.
Babacığım gidiyor bu.
Tamam bırak onu sen.
Alayım ama
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kendimizi geyik yerine basalım. Bir şey olacak orada. Geyik yerine basalım.
hayır bunu yapmamız gerek.
Bırak F'ye. Uçuyor sonra aşağıya ama. Bak durmuyor burada. İnek öldü galiba oğlum.
Biz
Şimdi bizim kendi yerimize basalım. Çık yukarı. Heh, bas bakalım ne oluyor? Aa ne oldu? Aha bir şey oluyor. Bir dakika dur.
bak şimdi bu robot olacağız işte.
Hop. Ha. Aha.
Olacağız.
Robot mu olacağız? Bir şey bırakacak aşağıya doğru. Ha, robot olacağız. Hadi canım.
Uçabileceğiz tek başımıza.
Oyuna bak sen. Bir dakika.
Ateş de edebileceğiz.
<laughs> Robot olacağız öyle mi? Bir dakika. Bu nasıl bir robot oğlum? Ha, biz bunun kafası olacağız. He?
Evet.
Metal deer. Metal geyik. Şimdi biz onun kafası olacağız. Git bakalım. Robotun kafası biz olacağız değil mi? Hadi bakalım. Kafamızı atma, bir toparlan kendine gel şöyle bir. Etrafı da bir görelim.
O kadar heyecanlandım ki kafam uzadı.
Evet, kafan uzadı. Şimdi gel buraya. Heh.
F.
F mi? F. Şimdi F. Heh. Aa! Robot olduk. Üf! Bir dakika, ne oluyor şimdi?
Uçabiliyoruz.
Uçabiliyoruz. Ateş de edebiliyoruz. Aa, ateş ediyoruz. Ağaçları falan parçalıyoruz.
Baba nasıl uçabiliyoruz?
Şimdi bize o
Ha? Böyle mi?
bilmiyorum ki, shift'e bas bakayım. Genelde shift'te uçulur. Ha, uçuyor işte. Bak şu file vur bakayım. File vurabiliyor musun? Biz şimdi ayıya mı gitsek vursak böyle uçuyoruz ya şu an, robot olduk ya. Ha, ayı az önce bizi öldürdü ya acaba.
Hayır, ayı şu anda öldürebiliyor.
Vur bakayım, öldürebiliyor mu gene?
Evet.
O zaman ayıya vurma. Ve robotumuzu kaybederiz değil mi?
Ama yine yapılıyor.
Robotumuzu kaybeder miyiz? Şuraya gir bakalım, orada ne var?
Kaybetmiyoruz.
Tamam, ayıya vur o zaman. Ayı bize kafayı döndürecek mi? Ayıya vurmadan önce şu A yazan yere bir gir bakayım. Ne var orada? Toz bulutu var, bir şeyler var sanki. Oraya doğru gidelim. Arkadaşlar oyun gittikçe ilginç olmaya başladı. Böyle bir beklentim yoktu oyundan benim. Şuna vurup vursana o şeye. Balık mı ne o? Ona vur bakayım, vurabiliyor musun? Vur vur vur.
Tak tak tak.
Heh. Vuruyor musun? Vuruluyor mu? Aa, buraya girdik. Aa, şimdi vuracaksın ona. Şimdi vuracaksın ona. Vur. Vur. Geliyor. Aa, aha, vurduk, parçaladık vallahi.
Bitti bu kadar.
Aa, öldü. Süper. Ana, bu kadar mıydı? Çok iyi. Tamam, burada onu öldürdük. Başka var mı balık? Bir şey, büyük, büyük bir şey bakalım. Şimdi etraftaki zararlı şeyleri temizleyeceğiz o zaman. Yani gözümüze iyi gelmeyen, göz zevkimizi bozan basma.
F'ye basayım mı tekrar?
Şimdi F'ye basarsan ne olur? Ayrılırız robottan. Aşağı in bakalım. Acayip bir robot olduk oğlum.
Babacığım kafamızı uzatamıyoruz.
Kafamızı uzatamıyoruz ama baksana acayip robotuz yani oğlum.
Ama ileri falan
Şehrin diğer tarafına gidelim bir. Bakalım başka bak. Şurada parlayan bir şey var. Polis karakolunun oraya gidelim. Tamam mı? Gidelim bakalım. Kafanı uzatamıyorsun ama bu daha fonksiyon. Ayıya vursak mı ya oğlum? Hadi vur ayıya gel.
vuralım mı?
Hadi vur.
Tekrar yere gelince açılıyor.
Açılıyor mu? Hadi vur ayıya vur. Vur. Ayı dönüyor. Ayıya şimdi vurabilirsin, vur. Ama ayıdan kaçman gerekiyor.
Baba ölüyor. Kaçıyorum, kaçmıyor.
Tamam, sakin ol ya.
Kaçmıyor.
<laughs> Tamam bebeğim, sakin ol bir dakika. Şimdi retry, SC, ESC ile retry diyoruz.
SC.
Şimdi bir daha robotu alacağız. Git robot şeyine. Bin bir arabaya. Hop.
Hop.
F. Aynen. Şimdi geyik olarak arabaya.
<laughs> Kafamıza bak.
Şimdi git oraya şey. Denizde yürüyor mu araba?
Kafamıza bak.
Gördüm gördüm. Şimdi araba denizde yürüyor mu?
Aman aman.
Öldürme insanları.
Denizde yürür.
Hayır, denizde yürü bakayım bir.
Öldürünce insanları.
Hiçbir şey olmuyor. Yürü bakayım.
Baba o ne?
O helikopter mi düşmüş oraya? Ne olmuş?
Aa baba burada ne olduğunu hatır.
Helikoptere bin.
Bak şimdi içinde silah çıkacak bunun.
Hadi canım, bin bakalım şuna bir. Silah mı var içinde? Ne? Hani yok.
Bak önünde.
İnsan var ha. İnsan var. Hani? Ha, burada. Evet, silah var.
Bak şimdi.
Al.
Bak.
Ekipmana dahil oldu. Aynen. Aa, şuna bak ya. <laughs> Oo, adama bak ya sen.
Şeyleri çıkardı, onu taktı kafasına.
Oo, onu taktı. Aynen, ateş edebiliyoruz yani. Tamam, devam et bakalım.
Babacığım öldüreyim mi insanı? Kaçtı zaten.
Ya insan değil de daha çok düşmanlarımıza ateş edelim yani. Düşmanımız varsa bir düşman bulalım kendimize o zaman oğlum.
Düşman yok ki.
Devlete düşman gerek. Kendimize bir düşman bulalım hemen. Hadi.
Babacığım motorla bir şey drift yapayım mı?
Yap oğlum. <laughs> Şu fili var ya. O fili öldürsene oğlum. O fili öldürsene.
Hangi film?
Şuradaki fil var ya, uçuyor bak. Arada bir fil var. Uçuyor da az önce gördüm ben.
Babacığım ters takla şeyi.
Neyi? Hani ha evet yapsana. Başka daha bununla mı yapılıyor?
Yapacağım.
Başka şey yok mu? Yukarı çıkman lazım.
Oh.
Şuradan bir gir oraya yola. O yola bir gir be. Heh, ağacı da kırdın. Gir oraya bakayım. Ha şimdi. Aynen şimdi.
Hazır mısın?
Hazırım. Ben hazırım. Evet hazırım. Muhammed de hazır. Oo, bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> İn bakayım şimdi şu şeye git. Robot olalım bir daha. Robot olalım. Ben onu merak ettim. Şu ineğe vuruyor mu? O ineğe vuruyor mu?
İneğe vurayım mı?
Vurulmuyor ki. Vur bakayım. Yok, normal şey silahla. Ateş ediliyor ineğe. İneğe hadi vur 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 vur. Vur vur. Aha inek öldü. Polisler çıktı. İnek öldürünce polisler çıkıyor. Aa hadi bakalım. Oo polislere bak şimdi. Ana bunlar mı? <laughs> Polis bunlar mı ya? <laughs> Aman.
Oh yeah, oh be.
Aman size be. Polisler gelmeden dikkat et. Geliyor şimdi polisler ha. Peşinden bir yere kesin sıkıştırıyor. Robot ol, robot ol. Git robot ol. Robot ol. Robot ol.
Robocop.
Robot ol oğlum. Aksiyonlu, aksiyonlu.
Ha.
Polisler peşimizde. Polisler neden peşimizde? Polisler peşimizde. Hadi bakalım dikkat et.
Babacığım ben şurada kurtulurum.
Gelir şimdi vallahi seni. O koyunlar acayip koyunlar.
Gelemez ki.
Nasıl gelemez? Kafan ne yapıyorsun? <laughs> Bu ne hal ya? Aşağıda koyunlar var. Baksana bak bak. Bunlar vur vur vur, ateş et koyunlara. Gel.
Heh.
Ateş et koyunlara bakayım.
İstediğim yere geldim.
Bir koyunlara ateş etsene.
Babacığım ben
Ya lütfen bir söyledim yap be çocuğum ya. Bir söyledim yap be çocuğum ya.
robot kopter olacağım.
Tam robot ol diyorum olmuyorsun. Polisleri ateş et diyorum etmiyorsun. Bak orada iki düğme var.
Yani.
O düğmelerden az önce bir tanesine bastık biz. Bak ortadakine de basılabilir. Az önce bir tanesine biz bastık ya, bak sen şimdi ikinciye bas, şuna bas. Şurada hazır robot gelmiş zaten galiba değil mi? Bak robot orada.
Aa.
Ortadakine de bassana bir. Dur. Ortadakine de bas. Tamam neyse ol hadi ol.
Var bu.
Hadi bin. Heh. Şimdi gelen koyunlar geliyor gördün mü? Geliyor ateş et onlara. Tık tık tık. Aynen. Ha, geliyorlar geliyorlar. Şimdi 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 şimdi. Ateş et, ateş et. Birazcık hızlı ateş et böyle. Tut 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 tut. Aynen. Oo bitti.
Bitti.
Tamam güzel. Var mı daha başka?
Uçalım gidelim. Hadi.
Başka daha gelir ha. Bunlar bitmez. Dikkat et şimdi. Şurada basılacak yer var.
Bitti.
Ortadaki basılacak yere de bassana. Mesela ne gelecek? Bir şey mi gelecekti acaba?
Hayır.
Şunu vur bir de şimdi. Bir daha vur onu. Şimdi bir daha vur onu.
Ama göremiyoruz. O kadar.
Çok o kadar büyük ki bu.
Buranın içine girmen gerekiyor onu ateş etmek için bence. Şu an etki etmiyor ona bence. Çünkü şuranın... Aa, şimdi ediyor, ediyor. Vur vur vur.
Ediyor, ediyor, ediyor.
Vur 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 vur. Evet bitti. Tamam.
Bitti.
Onu öldürdün. Şimdi şurada basılacak yer var. Ona bas. Bir de ne gelecek bakalım.
Babacığım bir şey gelmiyor baba.
Gelmiyor mu? Ha?
Bu geliyor yine.
<laughs> Tamam ya o zaman Allah Allah.
Bu geliyor yine.
Ben de bir şey gelecek zannediyorum oğlum. Ne bileyim.
Demir aç.
Başka şu ayıya ateş edip şey yapalım gene. Ama ayıdan kaçmamız lazım. Uzaktan vuruluyor mu? Hani uzaktan falan ateş edip böyle bir anda yukarı doğru uçabilirsek falan. Ha, vur bakayım.
Babacığım vurayım mı?
Vur bakayım. Aa, çok küçük bir ateş oldu o. Bir daha biraz daha büyük. Daha büyük. Tut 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 tut. Basılı tut, basılı tut.
Basılı tutuyor.
Aha. Ama ayıya değil. Aha, şu anda. Şu anda evet. Uzaktan ateş ediyoruz. Dönecek mi o taraf? Dönmüyor. Daha şu an ona işlemiyor bence. O uzaktayız ya. Değil mi? Gitmiyor ona. Değil mi? Gitmiyor, gitmiyor ona. Çok uzaktan olduğum için gitmiyor ona. Geliyor. Dön dön şimdi. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hop. Aynen aynen. Ayıya şimdi kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor kaç kaç kaç. Aynen abi başladı ayı ateş etmeye. Şimdi ayıya biz de ateş etmemiz lazım ama bak. Ayı o tarafa da bak dönecek. Bir tur dönecek ayı. Sen şimdi çok kaçtın oğlum. Yok oldun ya. <laughs> O kadar korkma tamam. Ayı şimdi açılmışken ayıya ateş etmemiz lazım. Şimdi bak ayının şeyi bu. Giant koalaymış bu. Ayı dediğimiz koalaymış bu arada. Bak şimdi koalaya ateş etmemiz lazım. Döndü bize doğru. Şimdi ateş edeceğiz gene kaçacağız. Ama ateş etmemiz lazım. Şimdi şurada. Orada bir yerde. Evet. Heh. Ateş et. Ateş et. Koalaya. Kapanıyor şey. Yani geliyor bize kaç. Geliyor. Ha gözü geliyor. Bak geliyor kaç. Ateş et bir yandan da. Evet geliyor. Bak canı azaldı görüyorsun değil mi? Ateş etmen lazım.
Görüyorum.
Evet hadi. Hadi. Azalıyor canı.
Valla.
Koala. Ateş et. Şimdi dön bu tarafına. Hadi. Koala seni böyle biraz vurdun görüyorum. Ama şu anda vurmuyorsun. Heh.
Benim canım da gitti.
Senin canın da azalıyor değil mi? Nerede koala? Uzakta kaldı.
Buradan vurabilir miyim?
Bilmiyorum. Şimdi dön bakalım. Canı azaldı biraz. Şu an canı gitmiyor ama bakayım. Yine gidiyor olabilir. Abi çok yaklaşma. Hedefin şurası bak. Şuraya. Heh. Heh. He, bitecek bitecek. Az kaldı vallahi bitecek. Oo. Kuleye ateş et. Kuleye kuleye kuleye. Et kuleye ateş et. Öldü mü ya? Ne oldu? Vallahi öldü ha. Öldü mü?
Babacığım ya ölmediyse.
Bence öldü oğlum. Yaklaş. Yaklaş. Öldü aşağıda işte şu. Ölüyor. Vur ona biraz da. Vallahi öldü o. Öldü. Ha, öldü. Düşmüş. Koalayı hallettik. Tamam. Hallettik koalayı. Orada bak orada gördün mü?
Kafanın vurayım mı?
Ayı değilmiş oğlum o. Giant koala yazıyor. Büyük bir koala. Vur vur ateş et bak vur. Binaya da vuruluyor bu arada. Bak binanın da.
Öldüreyim mi binayı?
Bina, tabii binayı patlat. Binayı patlat. Patlat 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 bakayım. Ama gitmiyor şeyi. Canı azalmıyor. Değil mi? Canı azalmıyor.
Çok büyük olduğu için çok yavaş gidecek.
Yok ya. Bence gitmiyor.
Babacığım bundan inince gidiyor.
Heh. Allah Allah. İn bakalım.
Bak şimdi göstereyim.
Gidiyor canı aslında onun.
Ama 0-0 diyor ya, pek gitmiyor gibi geliyor bana. Koala bitti herhalde değil mi? Koalaya vur bakayım bir daha.
Hareket ediyor.
Hareket ediyor. Tam da bitmemiş. Kalkıyor vallahi. Ama vur koalaya. Vur.
Şeye biniyor.
Ay ona bin. Nerede? <laughs> Bu robottan niye indin? O yukarıda kaldı şimdi. Sen ondan nasıl indin oğlum? Bravo sana. Nasıl <laughs> inmeyi başardın? Normal ateş etsen de olur aslında. Robotu nasıl bıraktın oğlum sen?
Bıraktım bildiğin bıraktım.
Nasıl? Bu acayip bıraktın ama yani. Yerde bıraksaydın binerdin de böyle havada bırakınca. <laughs> Şunun yürüyüşüne bak abi ya. <laughs> Yedi köyün ağası mısın sen ya? Yürü bakalım. Robot neredeydi? Şunun arka tarafında değil mi? Orada duruyor mu hala aynı yerinde acaba? Duruyor vallahi. Ya robotu nasıl orada bıraktın oğlum ya? Aşağıda indireydin ya. Aa bindin. Aferin. <laughs> O da bindi arkadaşlar Muhammed Ali robota. Tamam şimdi ne yapacağız? Bakalım. Polis karakolu mu?
Babacığım.
Aç bakayım şu karakolu, aç bakayım açılıyor mu?
Babacığım her yeri kırınca başka şeyler geliyor.
Öyle mi? Puan veriyor belki kırınca. Bana da öyle geliyor. Bir şeyler oluyor.
0 0 0 0 0.
Bu ağaçlar falan. Temizle bakalım buraları. Bir bak binalara da ateş ediliyor. Mesela bina gidiyor, gördün mü? Polis geliyor. Aha polis geliyor. Arabalı hem de. <laughs> Ayı. Beyaz ayı geldi. Kutup ayısı. Kutup ayısı peşimize düşecek. Bak. Şimdi biz gene devam edelim şehri katmaya birbirine. Kutup ayısı gelecek peşimize. Dikkat et sağına soluna. Ha geliyor bak şurada. Ha orada. Ha orada geliyor. Bak bize de ateş ediyor. Ondan uzaklaş bir yandan hem de ateş et. Heh, geldiler. Heh, heh, patlat patlat. Evet. Evet. Bir anda genişlet şeyini. Sağını genişlet. Heh. Nerede? Ha, gör şimdi vur. Heh, şimdi vur. Evet. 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 <laughs> Şimdi genişlet sağını. Evet geliyor. Vur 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 vur. O da bitti. Bitti mi? Heh, bitti. Tamamdır. Şimdi başka yerlere patlatalım. Bakalım hangi polisler gelecek. Ne cins polisler gelecek. Hadi bakalım. Demek ki patlattıkça yeni şeyler açılıyor. Oo bayağı patlattık. Vur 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 vur. Aynen. Aha bir tane daha geliyor. Ayda.
Boss bu boss.
<laughs> Boss mu bu? Bu nasıl bir şey ya?
Boss.
Airwalker. Aa bu bizi hiç fena yapar ha. Dikkat et buna. Geliyor oradan bak. O geliyor. Bunlar çete halinde geliyorlar oğlum. Çete halinde geliyorlar. Bunlar komple team yani. Team. Dikkat et. Sen de ama vur. Her taraftan geliyorlar ha ona göre. Ateş etmen lazım onlara. Onlar da ateş ediyorlar bence. Canımız nerede görünüyor bizim? Hadi sen vur onlara şimdi vur. Hepsi geliyor vur.
Ne büyük oyun.
Vur onlara vur. Hepsine vur. Ha vur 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 vur.
Önce küçükleri halledelim.
Önce küçükleri hallet. Büyükleri hepsini aynı anda hallet. Bak onları ateş et ha. Vur. Vur. Ha ha ha. Aynen ölüyorlar öyle. Bak öyle ölüyorlar. Üzerlerine. Ana biz öldük yo. <laughs> Çok fazla.
Fazla.
Geyik Simülatörünü oynadık arkadaşlar Muhammed Alp'le beraber. Keyifli bir oyun oldu. İlginç bir oyunmuş. Muhammed Alp beğendin mi oyunu oğlum?
Beğendim.
Ben de beğendim. Hoş bir oyun, garip bir oyun. Dur dur çıkma şeyden, tamam. Ben de beğendim. Garip, ilginç bir oyun arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ama özellikle abone olun arkadaşlar. Abone olmak paralı zanneden arkadaşlarımız var. Böyle yorumlar alıyorum. Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Sadece kırmızı abone ol butonuna basıyorsunuz. Bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.